Merhabalar, şimdi size merkez mahallemizde bir dubleks daireyi gezdireceğim. Buyurun. Öncelikle size bir salon tanıtıyorum. Salonumuz gayet geniş. Metrekare olarak yeterli bir salon takımının sığacağı şekilde bir salonumuza ait var. Çok güzel bir bahçesinde bakabileceğiniz çok güzel bir manzarası var. Orman manzarası ve önü hiçbir zaman için kapanmayacak bir yer. Hemen arkasında bir tane balkonumuz var. Balkonumuza da rahatlıkla oturup çok rahat yemeğinizi yiyip çayınızı içebilirsiniz. İşte böyle bir doğa, orman manzarasıyla harika bir şekilde keyif yapabilirsiniz. Devam ediyoruz şimdi. Evet, buradan şimdi odalarımıza geçeceğiz. Öncelikle size mutfağımızı göstermek istiyorum. Son derece geniş, güzel. Tezgahları,